İDEV Sesli Kitap. Her güne bir ders.
Akaid üç yüz elli sekizinci Ders. Cinler ve şeytanlar. Cinler, Allah Celle Celaluhu'nun yarattığı gaybi varlıklardır. İnsanlar tarafından beş duyu organıyla hissedilemezler. Allah Celle Celaluhu onları dumansız ateşten yaratmıştır. Yapıları itibariyle hızlı hareket ederler ve her tarafa girip çıkabilirler. Cinler de insanlar gibi imtihandan geçirilmektedir ve Allah'a kulluk etmekle mükelleftirler. Bununla ilgili bir ayet şöyledir. Ben cinleri ve insanları ancak bana ibadet etsinler diye yarattım. Zariyat Suresi elli altıncı ayet. Onun için cinler de insanlar gibi yerler, içerler, uyurlar, erkekleri ve dişileri vardır. Evlenirler ve çoğalırlar, doğar ve ölürler. Müslüman olanları olduğu gibi kafir olanları da vardır. Cinler de insanlar gibi gaybi bilmezler. Yani şahit olmadıkları, duymadıkları ve ileriki zaman içinde meydana gelecek olayları önceden bilemezler. Ancak onların hayatı ile insanların hayatı arasında fark vardır. Çünkü onlar insanlardan ayrı bir alemde yaşarlar. Onlar insanları görürler. Ancak insanlar onları normal şartlarda göremezler. Bu durum cinler ile insanlar arasında hiçbir irtibatın bulunmayacağı anlamına gelmez. Çünkü bazen cinler ile insanlar arasında münasebetler gerçekleşmektedir. Mesela Hazreti Süleyman aleyhisselam ile cinler arasında münasebet olmuştur. Allah Celle Celaluhu Hazreti Süleyman'a büyük bir güç ve imkan ihsan etmiş, hayvanlarla birlikte cinleri de onun emrine vermişti. Cinler onun verdiği emirleri yerine getirirlerdi. Bir ayette bu durum şöyle ifade edilmiştir. Süleyman'ın cinlerden, insanlardan ve kuşlardan oluşan orduları toplandı. Bunların hepsi onun tarafından sevk ve idare ediliyordu. Neml Suresi on yedinci ayet.
Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam da cinlerle bir arada bulunmuş ve onlara Kur'an okumuştur. Bir ayette bu konu şöyle ifade edilmiştir. Resulüm de ki, bana vahyolundu ki cinlerden bir topluluk benim okuduğum Kur'an'ı dinleyip şöyle dediler. Gerçekten biz olağanüstü güzel bir Kur'an dinledik. O doğru yola iletiyor. Biz de ona iman ettik. Artık kimseyi Rabbimize asla ortak koşmayacağız. Cin Suresi birinci ve ikinci ayetler. Şeytan, isyan ettiği için Allah Celle Celaluhu'nun rahmetinden kovulan ve bunun neticesinde ilahi rahmetten uzak ve mahrum kalan varlıktır. Adı İblis'tir. Kur'an-ı Kerim'de geçtiğine göre İblis cinlerdendir. Hani meleklere Adem'e secde edin demiştik de İblis hariç hepsi secde etmişti. İblis cinlerdendi. Rabbinin emrinden dışarı çıktı. Kehf Suresi ellinci ayet. Ancak İblis'in nasıl bir varlık olduğu hakkında İslam alimleri arasında farklı yorumlar yapılmış ve farklı görüşler ortaya atılmıştır. Çünkü bu konuda detaylı bilgi verilmemiştir. Fakat kesin olan şu var ki cinler de insanlar gibi imtihan edilmektedir. Mümin olanları olduğu gibi kafir olanları da vardır. İblis de cinlerdendir. Allah Celle Celaluhu onun da meleklerle birlikte Hazreti Adem'e secde etmesini istemiş fakat o bunu kabul etmeyerek isyan etmiştir. Allah onu bu isyanından dolayı lanetlemiştir. Buna karşılık İblis kıyamete kadar mühlet istemiş ve Allah Celle Celaluhu da ona bu mühleti vermiştir. Bu mühleti alan İblis, insanları Allah'ın yolundan ayırmaya çalışmaktadır ve kıyamete kadar bunu yapacaktır. Onun emrinde olan çok sayıda şeytan vardır. Onun için şeytanlar, İblis ve onunla birlikte hareket edenler Müslümanlara düşmandır ve kıyamete kadar düşmanlık yapacaktır. Bu konuyla ilgili bir ayet şöyledir. Allah buyurdu: Ben sana emretmişken seni secde etmekten alıkoyan nedir? İblis, ben ondan daha üstünüm. Çünkü beni ateşten yarattın, onu çamurdan yarattın dedi.
Allah, öyleyse in oradan, orada büyüklük taslamak senin haddin değildir. Çık, çünkü sen aşağılıklardansın buyurdu. İblis, bana insanların tekrar dirilecekleri güne kadar mühlet ver, dedi. Allah, haydi sen mühlet verilenlerdensin buyurdu. İblis dedi ki, öyleyse beni azdırmana karşılık and içerim ki ben de onları saptırmak için senin doğru yolunun üstüne oturacağım. Sonra elbette onlara önlerinden, arkalarından, sağlarından, sollarından sokulacağım ve sen onların çoklarını şükredenlerden bulmayacaksın, dedi. Allah buyurdu, haydi yerinmiş ve kovulmuş olarak oradan çık. Andolsun ki onlardan kim sana uyarsa sizin hepinizi cehenneme dolduracağım. Araf suresi on iki ila on sekizinci ayetler.